Şimdi önemli bir andayız. Cudi Dağı'nla ilgili çok önemli bir görüntüler gelecek. Bize Ada Hoca'nın gönderdiği görüntüleri arkadaşlar ekrana versinler. Efendim Cudi Dağı'nda, bu arada Kapadokya'da konuşacağız Haluk Hocam. Orası senin uzmanlık alanın.
Evet.
Merak ediyoruz onu.
Bayılıyorum. <laughs> Tamam.
Şimdi hocam bu görüntüleri siz çektiniz değil mi?
Şimdi evet, bu bizim üzerinde çalıştığımız bir alan.
Evet, Cudi Dağı'nda önemli dünya tarihini değiştirecek ne oldu? Ne buldunuz?
Eyvallah. Şimdi şöyle ifade etmek lazım.
İstiyorsanız böyle de alabiliriz.
O öyle iyi olur. Birinci meselemiz şu, kısaca ifade etmemde fayda var.
Şunu da verebiliriz.
Cudi Dağı'nı zaten izleyicilerimiz biliyordur ama biliyorsunuz Orta Doğu coğrafyasının sınırları çizilirken Irak ve Suriye sonradan peyda olmuş. İki devlet, Osmanlı'dan ayrılma iki tane komşu ülkemiz, kardeşlerimiz. Hakikat şu, öyle bir yerden çizmişler ki Irak, Suriye, Türkiye üçgeninin tepesinde Cudi Dağı var. Cudi Dağı'nda özellikle arkadaşlarımız şimdi durdurabilirlerse sırayla görüntüler üzerinden giderken konuşabiliriz. Evet, şimdi bir sonraki görüntüye geçelim.
Devam edin bakalım.
Bir şehir görüntüsü olan var. Cudi Dağı normal şurası eski, çok eski medeniyetlerin geçebiliriz veya geri gelebiliriz. Evet, geri gelelim. Şimdi burası Cudi Dağı sadece tek başına bir dağ değil. İzleyicilerimiz zaten görenler vardır. Uzun bir dağ yolu. Ve terör örgütlerinin İngiltere'den, Amerika'dan aldıkları her türlü imkan ve destekle bölgeyi resmen insanların uzaklaştığı bir alan haline getirdiler. Sonradan biliyorsun Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı operasyonlarla tertemiz oldu. Cudi Dağı'nın artık üzerine çıkılabilir hale geldi. Birinci mesele şu. Bundan yaklaşık 10 sene önce Japonlar Nuh tufanından sonra geminin oturduğu dağın burası değil Ararat olduğunu söylediler. O bir Ermenistan rüyasını ayağa kaldırmak için.
Ermenistan.
Halbuki Cudi Dağı bütün özellikleriyle beraber Nuh tufanının oturduğu yer. Çünkü biz gezerken de şu anda Nuh tufanından kalma Ayasofya'da kullanılmış ahşap literatürün benzer fosillerini bölgede bulabiliyoruz. Ve bu bölgede bulduğumuz fosillerin önemli olan bir başka tarzı, devam edelim.
Oynatabilirsiniz istiyorsanız.
Bir başka tarzı şu, bu fosil kayaçlar. Şimdi şuralar çok önemli çünkü şu tepe itibariyle gittiğiniz zaman bunun arkasından yepyeni bir medeniyetle karşılaşıyorsunuz. Yanlış anlamayın, bunlar gözümüzün önündeydi de terör örgütleri sebebiyle buralara gidip görüntü almak, üzerinde çalışmak, burayı tarihe katmak mümkün değildi. Neden? Çünkü İsrailiyat, yani tarihi yazan, bize tarihi sonradan da Hararilerin ortaya koyduğu, Darwin'in söylediği gibi maymundan bir evrimleşme yoluyla geldiğimizi söylüyorlar ve Nuh tufanını reddedecekler. Neden? Çünkü eğer buradan başlatırsanız tarihi, Göbeklitepe'den daha eski bir köy var burada. Çok daha eski bir yer var.
Öyle mi? Yani 12-13 bin yıldan daha eski. Buna nasıl ulaştınız?
Daha da eski bir köy var.
Gittiniz mi siz?
Gittik oraya, fotoğrafladık ve oradaki bütün evleri bulduk.
Oynatın, devam etsin.
Göbeklitepe'den daha eski bir köy.
Daha eski bir köy.
Ya bunlar ortaya çıksa mesela
Burası şeyde, El Cezeri'de, Cizre'de, El Cezeri. Evet. Şimdi bu boşaltılmış köyler.
tarih değişir.
Şimdi bu köylerin arkasında bir eski yapı var.
Devam edin.
O eski yapıya gideceğiz. Çünkü burası terörden şimdi arındırıldı ve şimdi geziliyor. Bakın burası çok enteresan bir yer.
Duralım arkadaşlar.
Duralım. Burası bir Ezidi köyü. Bu Ezidi köyündeki evler sonradan Ezidiler tarafından yeniden restore ediliyor. Ezidi köylerindeki bu restore edilen evlere biz özel izinle girdiğimizde altta sürekli bir tünel sistematiğiyle, bakın burada daha eski yapıları görebilirsiniz. Çok daha eski. Mağaraların içine doğru giden yeni yollar keşfedildi. Ve bu yollar üzerinde yapılan çalışmalarda ilginç bir şey daha var. Belki görüntülerin arasında gelecektir. Mağaradaki yaşam, insanoğlunun o yaşamına kurgusu o kadar enteresanlaşmış ki içeride yengeçler, balıklar ve öyle balık türleri ki ancak denizlerde olabilecek balık türleri. Biyolog arkadaşlarla yaptığımız çalışmalarda anladık ki buradaki gerçek tufan yaşanmış. Bir. İkinci mesele, tufanın ardından insanlık yeniden dünyaya dağıldığı yer olarak burası hala bu izleri taşıyor. Eğer burası şu anda dünya gündemine gelirse, çünkü Göbeklitepe geldi, biz henüz Göbeklitepe'yi çok iyi anlatamadık. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda tarihçiler tarihi yeniden yazmamız gerek demeye başladılar. Tarihi tamamen yeniden yazmak zorundayız. Çünkü tarihi bize İsrailler yazdı. Öyle ki Tarihi Taberi diye meşhur kitabımızın iki nüshasını Topkapı Sarayı'nda çevirenler Ermeniler de o kitapta bile ciddi hataları bilerek eklediler. Neden? Eğer tarih buradan başlatılırsa bu birinci malzeme şuraya geliyor. Kardeşim biz insanlık tarihi
Oynatın.
olarak geldiğimiz nokta zannettiğimiz gibi bir şey bölemez ve göremez değilmişiz. Bakın şurada durduralım.
Duralım. Geri gelin. Geri gelin.
Şurada bir geri gelelim. Bir geri gelelim arkadaşlar.
Geri gelin arkadaşlar.
Bir geri gelelim. Heh. Şimdi bakın şuradan aşağıya doğru gidiyorsunuz. Burada baştan sona bir köy var. Dikkat ettiniz mi? Şöyle bir köy var. Ama bu köy şu anda yeni tarafı burası da burası. Buradan aşağısı tamamen sit alanı ilan edilmiş.
Eski köy, evet.
Şurada Nuh Aleyhisselam'dan sonra olduğunu nereden biliyoruz? Çünkü elimizdeki bu taş yapıtların her birisi üzerinde yapılan testler tarihsel sürecinin minimum 14 bin, 15 bin yıl civarında olduğunu gösteriyor.
Of. Göbeklitepe 11-12 bin yıl.
Evet, burada ise kazı yapamamamızın sebebi şu. PKK tamamen bölgeyi eline geçirmiş zamanında. Neden geçirmiş? Bir, petrol meselesi var. İki, kaçışı kolay. Üç, gerçekten Avrupa'nın ve Amerika'nın istemediği şey şu. Tarihi Anadolu yazacak. Tarihin, insanlık tarihinin başladığı yerin Anadolu olduğu söylenecek. Bakın devam ettirin, orada bir yer göreceğiz.
Devam edelim. Hocanın yürüdüğü vardı galiba, değil mi? Onlar da, o videolar da vardı.
Bir videomuz da var.
Onlar da hazır mı Hasan Bey?
Videomuz var, o video gelsin.
Evet, devam etsin.
Evet, şimdi bakın burada görmüş olduğunuz bütün bu yapıtların içerisinden devam ettiğinizde her birisinde içeride yeni yaşam koşulları görüyorsunuz ki enteresan şeylerle karşılaştık. Video hazırsa verebiliriz.
Videoları versenize şimdi arkadaşlar. Videoları verin bakalım. Videolar gelsin. Şimdi gelecek hocam. Evet.
Evet, şimdi bakın bu görmüş olduğunuz Cudi'den ayrılırken girebildiğiniz, artık yeni yeni girebildiğiniz tamamen antik bir şehir. Bu antik şehrin enteresan özelliği şu. Bakın buradan devam edeceğiz şimdi. Mağara işlerine doğru gideceğiz. Ve bu mağara işlerinde bakın şurada görüyorsunuz yepyeni bir köy var arkaya doğru.
Ha, evet.
Bakın orası komple bir köy. Ve köyün tamamı yaklaşık 3000-4000 kişilik. Bakın şuralardan devam ediyor. 3000-4000 kişilik. Evet bakın şurada durdurabilirsiniz orada.
Geri gelin, geri gelin.
Bakın biraz geri gelin.
Geri gelin biraz arkadaşlar. Göbeklitepe'den yani bunlar incelendi, daha eski.
Daha eski burası. Tamam, tamamı daha eski ve enteresan olan şey, daha enteresanı şöyle söyleyeyim.
İnanılmaz.
Enteresan bir vadi özelliği var. Vadide 3000 yıl boyunca herhangi bir bakteri, virüs gelişimi olmamış. Hastalık olmamış. Nereden anlıyoruz bunu?
Aa.
Bölgede bulunan fosillerde, bölgede bulunan fosillerin yaşı 3000-3500 yaşında ya 14.000 yaşında.
Çok acayip bir şey Haluk Hocam.
O 3000 yıllık katmanı aldığınız andaki yaptığınız simülasyonda o alanda hiçbir fosilin üzerinde hiçbir bakteri ve virüs görmüyorsunuz. Bir şeyi anlıyoruz. Henüz anlaşılmamış ama bize bir işaret veriyor.
Oynatın.
İnsanlar Nuh tufanına yakın dönemlerde, çünkü bu 14.000 yıl deyince Nuh tufanının bir öncesi de olabilir, tam o arada olabilir. Acaba bizden daha gelişmiş bir medeniyetleri var mıydı?
Bu hep çok sorulur yani Nuh tufanı, Hazreti Nuh'un oğluyla konuşması çok merak konusudur.
Daha öncesine baktığımız zaman bir örnek görüyoruz. Bakın burada devasa bir köy var. Vadi boyunca devam ediyorsunuz bu evlere. Ve bu evlerin yapı taşları zeminlerine indiğiniz zaman, tabii halk zaman zaman burada yaşamaya da devam etmiş, üzerine koymuş. Köylüler şunu da biliyorlar. Bu bölgeye geldiklerinde çoğu zaman hasta olduklarında da geldiklerinde iyileşmişler. Ha şimdi burada tekrardan bir çalışmaya devam ettiriyoruz. Bu arka tarafta, arka cephede. Evet bakın şu aşağı taraftaki evlerde bitki örtüsünde garip olan şey, bakın bunların her birisi bir ev. Bakın komple köy burası.
He.
Ve bu köyün tamamında insan yaşamının Nuh tufanından önce çok daha ileri bir medeniyet olma imkanı var. Tabii şimdi böyle bakınca izleyeceğimiz ya bunun neresi medeni diyebilirler. Ama medeniyet kavramımız şu: daha sağlıklı, daha rahat, her şeye çok daha kolay ulaşabilir.
Hmm.
Belki de ki bazı bu konuda yapılan çalışmalar da var.
Belki de insanlar katı yakıtları kullanmadan ısınabilecekleri ortamlar vardı. Çünkü mağaraların içlerine girdiğiniz zaman, mağaralarda tabii bugün o teknolojinin izini göremiyorsunuz ama şunu görebiliyorsunuz. Mağaralar gerçek manada bir kolonizasyon sistemiyle kurgulanmış. Yani insanlar o tarihte salak gibi değillermiş.
Burada bir ara verelim.
Akılsız değillermiş.
Yani bunun devamını çok merak ediyoruz. Yani Göbeklitepe'den daha eski bulgular. Bunlar Türk televizyonlarına ilk kez konuşuluyor. Tabii orada eski bir medeniyet deyince Haluk Hocam benim aklıma doçent doktor Yavuz Örnek geldi. Bir çıktığı televizyon programında Hazreti Nuh ve oğlunun tufan sırasında cep telefonu benzeri bir iletişim cihazıyla konuştuğunu iddia etmişti. Arkasından çokça linçlenmiş ve televizyon ekranlarına bir daha çıkamamıştı.
Linç edildi. Çıkmadı.
Ama tabii bu soruların hep sorulması lazım.
Şurası bir gerçek. Ali Hocam da bu konuda Kapadokya alanında söyleyecekleri çok kısa söyleyeyim.
Çok kısa hocam, reklama gideceğim.
Alet ismi veremeyiz. Ama bugün elimizdeki pek çok bulgu <coughs> yapılan çalışmalarda bizden önce, bizden gelişmiş bir medeniyetin bizden daha ileri bazı teknolojiler kullanılabildiğine dair izler var.
Var.
Araştırılması gerekir, dogmatik olmamak lazım.
Reklamlardan sonra hem bu konuya devam edeceğiz hem de Kapadokya konusunda Haluk Hoca oraları bilir avucunun içi gibi. Haluk Hoca'ya çok sorulan bir soru vardır.
Müthiş benzerlik var ya.
Geçit benzerlik var.
Değil mi?
Ha.
Evler konusunda.
Geçit kapıları bile sorulur, onu da soracağım. Reklamlara gideceğiz ama soruyu hatırlatıyorum. İkinci tur seçimleri hangi tarihte? 20 kişiye yeni çıkan Harp ve Bilinmeyenler kitabını göndereceğiz. Bendeniz'in kitabı Kürşat Hoca ile beraber. Reklamlar kısa.